Goa'ya gittim, o yetmedi Bali'ye gittim. Küçük.
Canım. Oha. Bu kız kim ya? Taş gibi kız. Kim ki bu?
Sağ ol Yağmur ya. Vallahi çok çok sağ ol ya.
Ne ya? Yalan mı söyleyeyim Allah Allah. Kim ki bu? Ay sakın geçiştirmeye kalkma. Kim bu kız?
Tamam otur anlatacağım.
Ay hadi anlat.
Ay ne meraklı çıktın sen ya.
Ama güzel kızmış.
İyi anladık ya. O kadar da değil bence.
Kerem, your parents still don't know that I'm here.
No, it's not a big deal. Relax.
Yani görürlerse beni burada habersiz falan.
Tamam, yani şey. Merak etme, konuşurum ben onlarla.
Annenle aran nasıl? Hala kötü müsünüz?
Ee, yani bildiğin gibi. Ha. Evet.
O gün Koray'ı o arabaya ben bindirmedim ama ölümüne ben sebep oldum Zeynep.
Kerem.
Kerem, affet beni oğlum. Sana çok haksızlık ettim ben. Çok kalbini kırdım senin. Çok haksızlık ettim.
Günaydın.
Ee, <clears throat> günaydın.
Ee, ben şey diye düşünmüştüm.
Ha.
Sabah erken kalktım okula beraber gideriz diye.
Ya iyi yapmışsın ama keşke yani güzelim beni arasaydın, ben seni yağmurlardan alırdım.
Neden arasaydım?
Ya ne bileyim yani eminim buraya gelene kadar yorulmuşsundur.
Yo, ben hiç yorulmadım, gayet iyiyim.
Peki, tamam. Güzel. Aa, bir şey yemek ister misin?
Yok, ben aç değilim ama sana yardım edeyim.
Okay.
Şey yapamadık ya, dün akşam da görüşemedik.
Ha, öyle oldu ya. Ama fena da olmamış. Yani Jane'le tanışmışsın.
Söyledi yani.
Aha. Yani neden söylemesin ki?
Ne bileyim böyle hani gece geç geldiysen falan.
Evet.
Zaten şey yaptı ya, bütün gece böyle bir tane sorunu bir erkek arkadaşı varmış onun.
Hı.
Ee, onu anlatıp durdu yani.
Evet öyle.
Bir de şeymişsiniz siz.
Hı.
Eski arkadaş.
Hı. Evet. Ar- Evet yani arkadaşız bir yandan.
Nasıl bir yandan?
<clears throat> Ya bak Zeynep, e, Jane benim eski kız arkadaşım.
Ha.
Eski.
Hı?
Ne kadar eski acaba bu? Ne kadar eski bu kız arkadaşın?
Hiç işte geçen sene yaz tatilinde Amerika'dayken tanıştık. Öyle işte tanıştık.
Hı hı.
Ha.
Geçen yaz.
Hı hı.
Es- eski diyorsun ama.
Öyle evet.
Anladım.
Aha.
Hı hı. Kerem hani sen böyle ilişkilerle senin işin olmazdı? Hı? Hani sen böyle sadece takılırdın kızlarla. Nasıl o senin eski kız arkadaşın oluyor o zaman?
Ya bak tatlım öyleydi ama yani... Ne bileyim ben işte bazen yani Jane'le olduğu gibi işte daha uzun sürdü. Takıldık, çıktık falan.
Hı. Hı hı. Anladım.
Ha?
Anladım.
Ama yani sonuçta bak şöyle bir şey var yani ayrıldıktan sonra da yani şey fark ettik. Yani ne kadar iyi arkadaş olduğumuzu. Yani o beni çok iyi anlıyor, ben onu çok iyi anlıyorum. O yüzden yani şey gereksiz geldi.
Hı hı.
Yani anladın mı? Hani koparsın ya.
Hı hı.
İşte biz de kopmamaya karar verdik.
Hı hı. Çok hoş.
Ha.
Çok güzel ya.
Evet yani. Ha.
Çok iyi düşünmüşsünüz.
Bence de. Evet. Çok iyi bir insan.
Ay, ne kadar şanslısın.
Yani sorun değil değil mi?
Hayır. Ne sorun olabilir? Bir sorun var mı sence? Zaten siz kendi aranızda karar vermişsiniz kopmamaya. Arkadaş kalalım falan demişsiniz.
Evet.
Bu çok Amerikan bir hareket bence. Hı hı.
Bence de. Aynen. Hı hı. Ya canım, domates püresi yapmıyor musun? Pancake falan yapalım mı?
Yok ben doydum.
Ben de yemeyeceğim aslında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.